Augsburg iç sahada skor üretmekte zorlanan, savunmada ise kırılgan bir profile sahip. Son 5 maçında savunma hataları ve duran toplar başlıca problem. Union Berlin'in ileri üçlüsünde geçiş hızı ve duran top etkinliği öne çıkıyor, özellikle orta bloktan hızlı çıkışlarla pozisyon buluyorlar. XG verileri Union'un maç başı 1.35 XG rakip ceza sahasına giriş sıklığının Augsburg'dan az da olsa daha kaliteli olduğunu gösteriyor. Augsburg'un maç başı şut sayısı benzer olsa da 12-5, isabet oranı ve bitiricilik düşük kalıyor, erken gol yeme riski baskıyı artırıyor. Union dış sahada topa az sahip olup doğrudan oyunla üretkenlik arıyor, ikinci toplar ve yan toplar kritik olacak. Maçın temposu orta seviyede, temaslı ve faul sayısı yüksek bir yapıya yakın, ilk yarıda temkin, ikinci yarıda daha fazla gol beklentisi var. H2H'de son yıllarda denge olsa da form grafiği ve veri kalitesi Union tarafını hafif öne çıkarıyor. Bu nedenle riskten kaçınan tarafta Union lehine korumalı seçenekler ve 1.5 üst bandı öne çıkıyor. Tahmin ÇŞ 02 oran 1.33.